Martı Tur ile unutulmaz bir Uludağ macerasına hazır mısınız? İzmir'den gece yola çıkıyor ve sabahın ilk ışıklarıyla tarih ve doğanın iç içe olduğu Bursa'da oluyoruz. İlk durağımız Osmanlı'nın izlerini taşıyan masalsı Cumalıkızık Köyü. Burada sıcacık bir köy kahvaltısıyla güne başlıyoruz. Kahvaltının ardından taş sokaklarda keyifli bir gezinti yaparak köyün büyüleyici atmosferini keşfediyoruz. Sonrasında rotamızı Bursa merkeze çeviriyoruz. İlk durağımız Osmanlı mimarisinin şaheserlerinden biri olan Ulu Camii. Caminin huzur dolu atmosferinde kısa bir mola veriyoruz ve ardından Tophane'ye geçiyoruz. Burada muhteşem Bursa manzarasına karşı fotoğraflar çekerken Osmanlı'nın kurucuları Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerini ziyaret ediyoruz. Ve şimdi sıra günün en eğlenceli kısmında, Uludağ. Burada kayak ve kızak keyfi yapmanın yanı sıra dileyen misafirlerimiz teleferikle eşsiz manzaraların tadını çıkarabilir. Doğanın karlı güzelliklerini keşfetmek isteyenler için her şey düşünüldü. Öğle yemeğimiz ise tam bir şölen. Fiyata dahil olan enfes İskender menüsüyle hem yorgunluğumuzu atıyor hem de Bursa'nın meşhur lezzetinin tadını çıkarıyoruz. Bu unutulmaz anların ardından dolu dolu bir günün sonunda İzmir'e doğru dönüş yoluna geçiyoruz. Tarihi, eğlenceyi, doğayı ve lezzeti bir arada yaşamak isteyenler için mükemmel bir fırsat. Siz de bu maceraya katılın ve Uludağ'ın büyüsünü Martı Tur'la yaşayın. Hemen bizimle iletişime geçin ve yerinizi ayırtın.